Yapıyorum. Yani şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beşi kaldırırken uzun tutuyorum ve sonrasında indiriyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi biraz daha hızlanalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Sefer. Buradan değil, buradan tutacağım. Çünkü kaldırmam lazım. Nasıl yaptım? Normalde bardağı böyle tutarız. Elimi diğer tarafına geçiriyorum ve kaldırıyorum. Aldı, diğer elimi aldım. Buraya kadar yapalım. İkinci kısımdan başlıyorum. Alkış, tuttum, elime vurdum. Yere vurdum. Şimdi bardağı diğer elime aldım. Elimi masaya vurdum ve bardağı kapattım. Koy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ritmin hızlı halini yapayım bir de arkadaşlar. Bu ritimle birçok parçayı çalışabiliriz aslında. İlk dersimiz bu kadar arkadaşlar. İkinci dersimizde görüşeceğiz.